Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere ben pırasa yemeğini yapacağım. Gördüğünüz gibi biraz doğradım ama size doğrama şeklini göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle doğruyorum ben. Pırasa yemeği vazgeçilmez bir yemek gerçekten. Kribe her şeye iyi geliyor. Limonunu sıktığın zaman çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben böyle doğruyorum gördüğünüz gibi. Böyle doğradığımız zaman, servis yaptığımız zaman daha bir güzel, hoş görünüm ortaya çıkıyor. Sizleri de nasıl canınız isterse öyle doğrayabilirsiniz. Ben böyle doğradım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Pırasa da maşallah yumuşak pırasaymış. Arkadaşlar kimileri e, pırasaya soğan doğramıyor ama ben soğan doğradım. Ve de şöyle size göstereyim. Havucumu da aynı şekilde bak. Aynı şekilde pırasa doğradığım gibi aynı şekilde havuçlarımı da doğradım. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok da güzel oluyor. Böyle doğradığımız zaman. Evet arkadaşlar, soğanımı doğradım. Ona biraz yağ koyacağım. Soğanım biraz hemen kavrulurken onun üzerine havuçlarımı ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi havuçlarımı da doğramış bulundum. O da burada. Pırasamı da yıkadım güzelce ne. Evet. Şimdi soğanım kavrulurken havuçlarımı ilave edeyim ki e, niye hemen koydun diyeceksiniz. Çünkü havuç böyle soğanla beraber kavrulursa rengi çıkıyor, güzel oluyor. Sarı bir renk alıyor arkadaşlar. Hem güzel pişmiş oluyor. Böyle ne kadar kızartırsanız, soğanla kavurursanız daha lezzetli oluyor. Hem havucumuz pişmiş oluyor, hem rengi güzel oluyor. Yani hepsi var içinde. Evet, böyle biraz ben soğanla kavuruyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz kavurmaya bıraktım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi havucum kızardı. Soğanla birlikte kavruldu. Şimdi biraz salçamı ilave edeceğim. Bence yeterli bu salça biraz. Özleşmesi lazım. Şöyle biraz kavrulsun. Evet arkadaşlar, onun üzerine de pırasam ilave ediyorum. Bunun üzerine de pirincimi yıkadım güzelce. Onu ilave ediyorum. Arkadaşlar kısık ateşte gayet altını kısın. Hem o sulanır, o suyuna da güzelce kavrulur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pırasam kavruluyor. Çok da güzel olmuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kısık ateşte. Hiç karıştırmadan altını kıstım. Evet. Pirincini de fazla atmadım ki çok üzeri şey yapmasın diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pırasam kavruldu, bayağı bir yumuşamış. Şimdi suyunu ilave edeceğim. Evet, suyunu da ilave ettim arkadaşlar. Pırasamız pişmek üzere. Evet.
Evet arkadaşlar, biraz buharı, buharı gitsin. Evet, gördüğünüz gibi pırasamız bir harika, rengi de çok güzel. Arkadaşlar yemeğimiz pişti, ağzını kapatıyorum. Altını da kapatıyorum. Bir beş dakika dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Ondan sonra servis yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pırasamı pişirdim. Servis tabağına da koydum. Sunumumu hazırladım sizler için. Umarım beğenirsiniz videolarımı arkadaşlar. Afiyet olsun, bal şeker olsun. Bizim kanalda kalın. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Afiyet olsun.